Fırtına eşliğinde Hasan Mert çıkıyor.
Biraz yanaş gittik ya.
Ot var da orada.
Ot vardı.
Ya ota ya da ipe basacağım orada.
Yüksek ayak. İkinci klibi başarılı. Çok sakin, çok profesyonel. Kilit hamleye doğru adım adım.
Helal, süper.
Tuttu. Kilit hamle başarılı.
Helal.
Slayer'ın altındaki beyaz Doblo tipi arabadayız.
Eyvallah.
Ben orada be.
Tamam, Doblo. Aynen, beyaz olsun. Ya Doblo değil de Doblo tipi işte. Tamam.
Bir başarı pozu.
Patlayıcı güç bir yandan kullanıldı.
Zor ya burası.
Zorlu bir dinamik hamlenin ardından zafer dinlenmesi.
Şuraya bak.
Böyle bir hava eşliğinde. Şu an ıslanmayacak tek kişi Mert. <laughs> Keyfini sürüyor. İşte budur. Klibin sol altında.
Onu atmıyorum.